Merhaba arkadaşlar. Hemtv kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde Balıkesir Altınoluk'tan Antalya yolculuğumuz olacak. Yolculuğumuz 12 saat sürecek. Bu yolculuğumuzda bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Haydi videomuz başlasın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı lütfen unutmuyoruz. Antalya'da güzel bölümlerimiz olacak. Beni izlemeye devam edin.
Evet.
Evet, Aydın Nazilli'ye geldik bile. Haydi hayırlı yolculuklar.
Dönüşte arkadaş götürmedi, yatağa gitti.
Her biri istirahat etmeye.
Ha, yani yorucu şoförlük yapıyor işte. Neyse Erzurum'a geldik. Erzurum'un çıkışında duruyoruz o zaman. Sonra Pasinlere çektiler Muğla'ya gittiler. Daha çok küçüklükler geçti. Ya diyorum şu anda diyorum ön lastiği
Evet arkadaşlar, maalesef şoför
Hamle yapamazsın.
sen diyorum arabayı nasıl tutuyorsun?
ve yardımcı şoför
Aynen. Hamle yapamazsın.
bütün yolculuğumuzda kafamızı ütülediler.
Ben yaşım 55-56.
Sohbet hiç bitmiyor.
Bunları zaman verip tecrübe ettim yani.
Neyse.
Bunları gördüm.
Aynen. Aynen abi.
Başa gelen çekilir.
Bir boşlukta ben toplantı esnasında duymadım. İkimiz beraber gittik o arkadaşlar. Bir boşlukta herhalde mola sırasında gitmiş orada molada. İstop etti, 5 dakika kala çalıştırdı.
Hepsi yok.
10 dakika istop etti.
5 dakika. Aynen.
Ya ne gereği var bunun?
Gerek yok abi. O kadar dediğin gibi ama 20 dakika, yarım saat olur. O zaman bir 5 dakika rölantide çalıştırırsın arabayı.
Ha. Ha. Derken molayı vermiş, burada dönüşte molası yok.
Şimdi gelirken yok mu orası? Allah Allah.
Dönüşte molası şeyde.
5 dakika sonra güneş açtı.
Bu sene buraya da yağmamış demek ki ya baksana.
Ha? Aynen.
Buralarda bir şey yok. O zaman ha, yani dönüşte burada mola.
Sıkıntı yolda galiba.
Yolda derken şöyle emanet olayı çok ya.
Ha, ondan mı hoşlarına gidiyor?
Tabii tabii. Doğa arabalarında emanet olayı çok. Geçen gün usta perona bir tanesi mahalle sırası açtılar ya.
Amcam ne çene var sende ya. Bir yorulmadın ha.
He.
İstanbul Esenler'de adam perona bir eşya indirdi.
Bak
Memleketimiz başka güzel be.
Eyvah eyvah eyvah.
Gazi Mahallesi'ne o arada da araba yakıyorlar ya çok.
Evet.
Ya
Evet arkadaşlar, Antalya'ya geldik.
şey haber veriyor.
12 saattir yoldayım.
Sen adamlar yakmıyor ya.
Bayağı yoruldum ya.
Gördün
Lamba yanmıyor ya. Oraya da yanmıyor, buraya da yanmıyor. O yüzden herkes birbirine yol
Herkes duruyor. Neyse
Saat 2.
şey mesaj attı.
16 derece.
Mesaj atıyor. Diyor ki işte yürüyüşler var, şeyler var, gruplar toplanmış, araba yakıyorlar. Şey Gazi'den yolculara diyor ki son durağımız karayolları. Gazi Mahallesi'ne girmez diyor. Neyse her birine söylüyorum bunu, tamam mı? Yola çıktıktan sonra durakta aldıklarıma da söylüyorum. Kimseden ses yok. Karayolları geldi en son.
Antalya'ya geldiğime değil de bunlardan kurtulacağıma şükredeceğim ya.
Açtı kapıları. Herkes inmeye başladı. Bir tanesi geldi buraya. Elinde levye vardı.
Bitmedi muhabbetleri.
Elini koluna buradan mı soktu veya paltonun arasına mı soktu? Görmedim.
Bizim otobüs hemen ayrıldı. Arkadaşlar Antalya Otogar'a geldim. 17 derece sıcaklık var. Buraya bahar gelmiş. 2 gün önce sel götürüyordu buraları. Şimdi her yer yemyeşil. Ceket giymeye bile gerek yok. Evet, buradan Güllük Caddesi'ne gideceğim. Ondan sonra Antalya maceramız başlasın. Güllük Caddesi'ne geldim. Az sonra teyze oğlumla buluşacağım. Antalya Müzesi'ne gideceğiz. Yolun ortasında keman çalıyor. Evet arkadaşlar, Antalya Müzesi'ndeyiz. Yanımda teyzeoğlu var. Bayram. Kendisini tanıyorsunuz. Bana bit pazarı videosu gönderen arkadaş bu. Evet, buralarda çıkan tarihi eserlere. Evet, aynen öyle. İçeride sergi var. Milli Eğitim Müdürlüğü mü yapıyor sergiyi?
Evet, Milli Eğitim Müdürlüğü.
Ha. Ne sergisi o?
Ya şey, neydi onun adı? Yöresel kıyafetler, şeyler.
Ha.
Kaya mezarları var ileride. Lahitler var. Lahitler. Bunlara da yaklaşalım ve ne hazine çıkmıştır bunlardan be. Buralarda da var.
Kuşa bak, kuşa. Bak bak tam yakala.
Oo, tavus kuşu var. Ne yapıyor bu böyle? Güneşe çıksa ne güzel gözükür ama ha. Evet. Şu lahide bakalım. Yunanlar boşuna burası bizim demiyorlar. Her tarafta Yunanca yazılar var. Oo, yastığı bile varmışmış. Ben bunu görmedim ya bak. Üzerinde resim bile var. Herhalde içinde olan insanların resimleri. Arkadaşlar burası tam Antalya'nın merkezi. Hemen aşağısı falezlerin olduğu yer. Biraz ileriye giderseniz yat limanı var.
Küplere bak.
Teyzeoğlu bu küplerde altın mı vardı ki ya?
Bilmem mi ya? Bunlarda altın mı vardı, zerre mi vardı, ne vardı?
<laughs> Servis salonu. Evet arkadaşlar, bu dağlar Saklıkent. Antalya'nın kayak merkezi var burada. Yukarıda kay, aşağıda yüz. Antalya böyle bir yer.
Arkadaşlar bu bölümü kısa kesiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.